Arkadaşlar merhaba. Bugün Volkswagen Passat Elegance paket aracımızla beraber gelen hayalet ekranı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sonrasında orta ekranımızla alakalı bilgiler aktaracağım size. Ee, hayalet ekranımız gösterge olarak üç farklı versiyona sahip. Ben en çok bunu sevdiğim için tamamen e, harita göstergesini tercih ediyorum. Harita görüntüsünü tercih ediyorum. Burada sabit bir şekilde olan sol tarafta motor ısı göstergemiz mevcut. O hiçbir şekilde değişmiyor, sabit. Yine aynı şekilde sağ tarafta e, yakıt göstergemiz mevcut. Onun dışında bu göstergemizde e, yukarıda sol tarafta hangi yönde olduğumuz gözüküyor. E, sağ tarafta dış ısı göstergesi, alt sol tarafta P konumunda, şu an park konumunda vites göstergemiz var. Ee, sağ tarafta kilometre göstergemiz ve hız göstergemiz dijital olarak mevcut. Onun dışında diğer versiyonları şu şekilde görüyoruz. Direksiyonumuzun sağ, sağ kısmındaki tuş takımında View'a bastığımız zaman şöyle göstereyim, hemen netleşsin bir saniye. İkinci versiyonu bu şekilde. Burada da yine alt ve üst kısım sabit kalıyor. Sol üstte başlangıçtan itibaren ne kadar süre harcadığımız, onun altında başlangıçtan itibaren yakıt tüketimi, sağ üst tarafta radyo hangi kanaldaysa onu gösteriyor. Onun altında da ek yakıt göstergemiz. Bir sonrakine bastığımızda klasik kadran görünümü, sol tarafta devir saati göstergemiz, sağ tarafta da hız göstergemiz gözüküyor. Normalde iki yüz altmış ile sınırlı fakat gizli özelliklerini açtırdığım için aracımın üç yüz yirmi olarak gözüküyor şu an hız göstergesi. Ve e, dikkat ederseniz etrafı kırmızı bir şekilde çevrili ve alt kısmı da o şekilde. O da e, ambiyans renk değişimi oluyor. Yine gizli özelliklerle açılıyor. Birazdan ekrana geldiğimizde de renk skalasını da sizlere gösteririm. Bir diğer gizli özellikle gelen kronometresi var göstergemizin. Onun dışında sürüş bilgilerinde yine bu şekilde genel bakış, erişim mesafesi, ek yakıt miktarı da gizli özellikle açılıyor. Şu an yani e, depomuzda eksi on litre mevcut gözüküyor. Hemen bakalım başka. Konfor tüketicileri OK'ye basıyorum görmeniz açısından. Klima vesaire hangilerinin ne kadar tüketim yaptığı gözüküyor.
Hız, hıza basıyoruz hemen. Ortaya da bir tane dijital geldi. Yağ sıcaklığı, trip, tüketim, genel bakış, genel bakışa tıklayalım. Yine yakıt ve süreyle alakalı başlangıçtan itibaren gösterge mevcut. Onun dışında e, hız sabitleyici asistanı, navigasyon az önce de göstermiş olduğum gibi geldi tekrar. Bu tabi az önce gösterdiğim ek yakıt miktarı, kronometre gibi şeyler az önce direksiyonda gösterdiğim View'la beraber diğer ekranlarımıza da geliyor. Ben navigasyonu tercih ettiğim için navigasyon duruyor şu an orta ekranda. Hemen sağ yapıyoruz. Ses, müzik yani radyo, telefon şu an bağlı değil. Araç durumu, kronometre, tekrar yakıt miktarı başa döndü. Ee, başka eklemem gereken bir şey olacaksa eğer bu yukarıda ısı göstergesi ve e, hangi yönde olduğumuzu gösteren yerlere aracı kullanırken çeşitli e, ek bilgiler de geliyor. Ne olabilir? Mesela hız sabitleyici ile alakalı. Bakın sağ alt tarafta şu an şey gitti, kilometre göstergemiz. Hangi hızla gidiyorsak onu gösteriyor. Yine hız sabitleyici de onar onar artıyor, onar onar azalıyor. Yukarıdaki ve aşağıdaki bilgi ekranına da ilaveten özellikler geliyor araç e, sürüş esnasında. Yine buradan da az önce hangi radyo kanalındaysa üstüne tıkladığımızda direksiyonun bu kısmındaki tuşlarımızla değişim yapabiliyoruz kanal. Arkadaşlar az önce size bahsetmiştim, sürüş esnasında da farklı bilgiler ekrana yansıyor diye. Şimdi orta ekranımızla beraber bunları da göstereceğim size. Orta ekrana geldiğimizde navigasyona tıklıyorum. Şimdi hedef gir. Nereye yazalım? Kadıköy. Kadıköy İstanbul. Başlat. Yukarıda görüyorsunuz altı nokta altı kilometre gözüküyor. Bu Kadıköy meydana ne kadar mesafem oldu ve tahmini olarak varış sürem on üç sıfır yedi gözüküyor. Şu an saat on iki kırk yedi, ortada göreceksiniz. Buraya da aynı şekilde size bahsetmiştim. Yine varış mesafem altı nokta altı kilometre.
Ve varış sürem on üç sıfır sekiz bu geldi. Yine haritadan da gördüğünüz üzere yönlendirmeler mevcut. Ben şimdi sürüşe başlayayım. Yönlendirmenin sesini de duymuş olun.
Lütfen yüz metre sonra sola dönün Nihat Kızıltan Sokak Caddesi'ne. Şimdi sola dönün Nihat Kızıltan Sokak Caddesi'ne. Şimdi sola dönün ve Nihat Kızıltan Sokak Caddesi'ni devam edin.
Şöyle sağda durayım. Şu an ben yirmi bire kurdum. Gördüğünüz gibi e, cruise kontrolü sağ alt köşede gözüküyor. Bunu on on da arttırabiliyoruz. otuz yazıyor gördüğünüz gibi ama sokak arasında olduğum için frene basmak zorunda kaldım. Orta ekranımızı da hızlıca göstereyim size. Home tuşuna bastığımızda ekranın üçte ikisi navigasyon, sağ üst köşe bağlı olan telefon. Onun altında da normalde radyo gözüküyor ama şu an gözükmüyor. Ee, radyonun sesini de kısa yoldan hemen buradan tuşlayarak yapabiliyorsunuz. Radyoya gelelim hemen. Klasik ayarlamak istediğiniz istasyon vesaire. Burada şimdi elimi yaklaştırdığımda bakın hemen hissiyat var. El işareti çıkıyor burada. Ee, ekranın dibine girerseniz eğer algılamada biraz sorun yaşıyor ama mesafenizi bırakırsanız dokunmadan da sayfa geçişi yapabiliyorsunuz. Hemen deneyelim. Bakın rüzgar efekti de çıkıyor. Bu şekilde. Telefon, navigasyona az önce bakmıştık. Sürüş asistanına bakalım. Şu an durduğum için mola işareti gözükmekte. Medya bağlı değil. App Connect'e baktık. Araç. Araç durumu. Aracın böyle görselleri de hoş oluyor çıkması. Lastik basınç göstergesi çıkıyor hemen kısa yoldan. Ses.
Müziği ayarlamak isteyenler dinlerken buradan ayarlarını yapabilirler. Bas vesaire. Klima sistemi. Ya kimsenin buradan klimayı kontrol edeceğini düşünmüyorum altta tuş takımı varken. Ama yine de böyle bir seçenek mevcut. Size değinmek istediğim bir şey var. Şimdi en aşağıda gösterge tablosundaki kilometre sayacını sıfırlayı görüyorsunuz. Bu şu an sol altta gözükmüyor. Trip az önce görmüştünüz. Orada normalde klasik her araçta bir düğme olur. Evet, şu an geldi. Düğmeye bastığımızda o trip sıfırlanır. Ben nerede kullanıyorum? Hani başka amaçla kullanan var mıdır bilmiyorum. Normalde ben depomu tam doldurduysam eğer orayı sıfırlıyorum ve bir depoyla ne kadar kilometre yaptığımı görüyorum. Ama şu an bu aracımızda tamamen hayalet ekran olduğu için hiçbir düğmesi vesaire belki de o yüzden yoktur, bilemeyeceğim. O düğme yok ve onun için ekrana girip buradan sıfırlamamız gerekiyor bu tabloyu görüp. Benim için o açıdan kullanışlı olmadığından dolayı ben o işlemi yapmayı bıraktım açıkçası. Saat, tarih vesaire, servis, işte açma, kapama, kitleme vesaire, lastik basınç, E S C iptal, etkin. Ee, buradan ambiyans aydınlatmasına geliyoruz şimdi. Evet, renk seçeneklerimiz az önce de belirtmiştim, gizli özellikle gelen. Şimdi ben kamerayı ekrana tutuyorum. Bu şu an şunda daha güzel gözüküyor. O yüzden klasik ekrana aldım. Şimdi renk değişimlerine başlıyorum. Beyaz, turuncumsu bir renk, daha turuncu, az önceki kırmızı, mor gibi farklı renkler, lacivert, mavi. Alt çizgi de değişiyor bu arada, dikkat ederseniz kilometre sayacının olduğu. Yeşil, daha açık yeşil. Ekranda da hani görüyorsunuz, bakın yukarıda çizgisi var. Kırmızı oluyor. Diğer versiyonlarda da nasıl olduğuna da bakalım hızlıca isterseniz. Şu an kırmızıda hemen yeşil yaptım. Fena da değilmiş açıkçası. Mor yaptım. Bir başka versiyona alalım. Hmm, bunda daha çok çizgi var. Hemen kırmızı yaptım. Beyaz yaptım. Turuncu, mavi, pembemsi bir renk, yeşil. Ambiyans aydınlatmamız da bu şekilde. Ayarlar. Ayarlar klasik. Az önce de bakmıştık. Wi-Fi, ekran, ekran atışlayalım.
Her şeyin ayarını yapmak burada mümkün. Şimdi size kameranın da özelliklerini göstereyim. Geriye taktım. Tam ekran gözüküyor şu an. Kamera açıları var. Tamamen yeri gösteriyor. Bu biraz daha dar açı. Klasik olan format bu. Tam buradan anlaşılmayabilir ama kamera gayet net ve çözünürlüğü de çok iyi. Renkler bayağı iyi hatta. Arkadaşlar şimdi e, telefonumu da bağladım. A P P Connect özelliğiyle beraber. Hem kablolu bir şekilde bağlayabilirsiniz hem de Bluetooth üzerinden Wi-Fi'nizi açıp, e, konumunuzu da açıp haritalardan vesaire hızlı bir şekilde bağlanabilirsiniz. E, şimdi araçta şu şekilde kablosuz şarj özelliği de var. Bu iPhone sekiz ve üzeri telefonlarda kullan, e, telefonları şarj edebiliyorsunuz araçta. Bu da araçla alakalı bir durum değil. Tamamen telefonlarla alakalı. Yani telefonun içinde gömülü o özellik varsa şarj edebiliyorsunuz. Bu da sekiz ve üzeri ama A P P Connect'te hiçbir şekilde sekiz ve üzeri değil. Benim şu an kullandığım telefon iPhone yedi. Ben kablosuz bir şekilde bile bağlanabiliyorum. Burada da hemen bakalım. Telefon, müzik, normal, e, iPhone'un haritası, mesajlar, çalınan ayarlar vesaire, takvim, e, Google Maps, WhatsApp. WhatsApp e, mesajları telefondaki gibi listelemiyor. Bastığınız zaman gö- mesaj göndermek istediğiniz kişinin Siri ile beraber ismini söylüyorsunuz ve ne söylemek istediğinizi, ne göndermek istediğinizi belirtince mesajınızı iletiyor. A P P Connect de bu şekilde.
Şimdi bu ekranın size yakınlaştırıp uzaklaştırma özelliğini göstereceğim. Direksiyonun sağ tuş takımı üzerinde aşağı ok ve yukarı ok işareti var. Buraya tıkladığımızda sol alt köşede de ölçek bilgisini görüyorsunuz. Ben en uzaklaştırmıştım. Şimdi teker teker bakıyoruz. En yakın hali de bu şekilde. Ben şu modda kullanıyorum, yüz metrede. Ayrıca bu ekran Active Info Display Dijital Gösterge Paneli ismini taşıyor. T F T L C D on nokta yirmi beş inç ebatında. Ortadaki ekranımız da Discover Pro Navigasyon Sistemi dokuz nokta iki inç büyüklüğünde T F T cam ekran olarak geçiyor. Bu sistemle beraber toplam dört çarpı yirmi watt gücünde sekiz adet hoparlör geliyor. iki adet U S B Type-C girişi yeni tip o geliyor ve on gigabayt serbestçe kullanılabilir hafızası var. Arkadaşlar benim hayalet ekran ve orta gösterge ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Eğer unuttuğumuz bir özellik varsa yorumlara belirtirseniz veya merak ettiğiniz bu hayalet ekranda var mı bu özellik diye sorarsanız yine yorumlarda benim bilmediğim bir özelliği varsa hemen kontrolünü sağlarız. Size geri dönüş yaparız. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine Volkswagen Passat Elegance paketle alakalı merak ettiğiniz başka bir özellik veya çekmemizi istediğiniz bir detay varsa yine yorumlara belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Şimdi de ana ekranımızın kapanış menüsünü göstereyim size. Sol üst köşede ne kadar, e, mesafe kat ettiğim bir kullanımımda o gözüküyor. E, on dokuz kilometre sürmüşüm. Onun aşağısında yirmi yedi dakika diyor. yirmi yedi dakikada gelmişim on dokuz kilometreyi. E, sağ üst köşede de, e, kırk iki gözüküyor. Ortalama hızım kırk ikiymiş. Onun altında da yedi buçuk ortalama yakıt tüketimi bu kullanımımda.